Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Araştırmacı Ceyhun Bozkurt, İsrail'in Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti üzerinden Türkiye'ye sinsi bir plan içerisinde olduğunu söyledi. Bozkurt, İsrail ordusunun bozguna uğradığını görüyoruz. Esir kurtarmaya giderken esir verip geri dönüyorlar. Türkiye ılımlı yaklaşarak en sonuna kadar gidiyor. Türkiye kendi kurumları üzerinden de onları teşhir ediyor. Bu Amerikan modeline göre, İsrail'in içeri gireceğini ve mahalleleri sektör sektör kontrol edileceği belirtiliyor. Bir mahalleyi kontrol edip, ardından orayı tutup sonraki mahalle için bir önce tutulan bölge sıçrama tahtası oluyor. İsrail dağılmış durumda, hedefi bile yok. Amerika Birleşik Devletleri ordusu tahkimatını yavaş yavaş İsrail'in yenilgisine göre yapıyor olabilir. Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e güvenmiyor. Hamas'ın iddiası çok ağır bir itham, doğru ise de çok vahim bir durum. İsrail Doğu Akdeniz politikasında Türkiye'nin gücünü kırmaya çalışıyor. İsrail üzerinden belli bir plan işliyor. Mossad ajanları ile Siyonistler belli işbirlikçilerle iletişim halinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı yapılıyormuş. Rum kesimi üzerinden giriş yaparak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de adım adım etkilerini artırmaya çalışıyorlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'yi Türkiye'den kopartarak, Batı emperyalizmi ve İsrail Siyonizminin bir parçası haline getirme politikasını uyguluyorlar, dedi.